Merhaba YouTube kanal seyircilerimiz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Zeki Öztürk. Beypazarı, Ankara. Sonra soğuk vurması nedeniyle cevizlerimizde şu anda cevizimiz yok. Geçen yılda yine aynı şekilde soğuk vurdu. Sebze ekim dikimlerine başladık arkadaşlar. Sizlere dikim esnasında göstermek isterdik ama pek zamanımız müsait olmadığı için bakın şu görmüş olduğunuzda şu anda beyaz kirazımız efendim. Maşallah maşallah. Şöyle kirazlarımız bol arkadaşlar. Yine bunlar da domateslerimiz, salçalık domateslerimiz. Bunları sabahtan beri diplerine kürekleyerek diplerini doldurduk arkadaşlar. Şu anda dölleme esnasındalar. Bakın yine tek tük domatesler dökmeye başladı. Bakın yine gözüktüğü gibi domateslerimiz. Yine şu kısımda dolma biberlerimiz şu anda çiçekteler, dökmek üzereler. Herhalde önümüzdeki haftaya yemeğe çıkar diye düşünüyoruz. Yine yemelik burada göbek marullarımız var. Yine ihtiyacımızı karşılayacak şekilde nanemiz. Yine fasulyelerimiz.
Geçenki bölümümüzde sarımsak otunu ayıklamasında sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Yine burada yiyeceğimiz sarımsağı iyi kötü temin ettik. Güzel bir sarımsak oldu. Çok şükür buraları ottan kurtardık. Ya burada patlıcanlarımız var. Yine kavunlarımız var. Arkadaşlar burada yaklaşık 1200 fidemiz var. Yine karşıda görmüş olduğunuz tepenin arkasında da yine yeme domatesimiz var. Bu domatesimiz salça olacak inşallah. Salça imalat edeceğiz. Yine istek ve siparişiniz olursa benimle sosyal medyadan paylaşabilirsiniz. İhtiyaçlarınızı karşılayabiliriz. Yine görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar burada da kiraz ağaçlarımız var. Bu sene epey bir kirazımız var. Maşallah.
Yine vişnemiz arkadaşlar. Herhalde bu 10 güne kadar bayramdan sonra inşallah olacaklar. Elmamız. Kiraz ağacımız yine. Yine bunları da bu yıl diktik. Kiraz ağacımız. Bugün yine tarlayı traktörle temizleme yaptık. Ot yağmurlar fazla yağması sebebiyle epeyce büyüdü. Maşallah maşallah arkadaşlar, kiraza bak. Evet, bir yandan da dikmiş olduğumuz, yeni diktiğimiz fidanlarımızı suluyoruz. Herhalde boru hortumdan çıksın. Su kesildi.
Bu da ayva ağacımız arkadaşlar. Evet, kirazlarımız. Evet, Karadeniz fındığımız arkadaşlar. Yine burası da bizim ufak çapta bağımız. Yine büyük bağımız yine arka tarafta arkadaşlar. Burayı temizleyemedik ikinci kez. Asmalar kol attığı için aralarına yine traktörü koyamadık. Zarar veriyor. Çapa makinesiyle yine inşallah bunları temizleyeceğiz. Evet, burası da sofralık uzun dombul eriğimiz. Maşallah. Bu asmaları bu sene diktik arkadaşlar. Size geçenki bölümde izah etmiştim. Çekirdeksiz sultani sofralık üzümlerimiz inşallah 3. sene meyve vermeye başlar diye umut ediyoruz.
Yine vişnemiz arkadaşlar. Evet, kirazlarımız arkadaşlar. Şeftaliler bu sene soğuk vurdu. Şeftali yok. Yine kayısımızda şekerpare kayısımız yine yok. Evet arkadaşlar.
Yine bugün bir zayiat yaptık. Geçilmemesi gerekmezken iki ağaç arasından traktörle geçtik. Kolu kırdık. Yazık oldu. Bu kıyı kısımları sabahtan ilaçlama yaptık. Önümüzdeki hafta inşallah kuruma yapar. Bir şey kalmaz. Evet, bugün de akşam oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş toparlanma ve akşama gideceğiz artık. Evet, bunlar da toplamış olduğumuz kirazlar, satışı hazır şu anda.
Anne, bunu sen mi kapattın?
Evet Göktürk Efendi. Ne yapıyorsun? El salla.
İğrenç biraz.
Sen oradan bir çıra versene. Ne? Çıra. Şuralarda var ya gözüme çarptırma bir tane. Elimi bulmaca alamıyorum.
Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki YouTube kanalımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın, hayırlı akşamlar.